Koronavirüsü Wuhan kentinde töredi, Çin'e sığmadı, dünyaya dağıldı. Türkiye kapıları kapatıp tüm önlemleri almıştı. Korona yine de tüm önlemleri deldi, geç de olsa Türkiye'ye de dağıldı. Koronavirüsü bakıyor, Türk devleti sıkı önlem almış, burada işimiz zor diyor. Türk halkına bakıyor, işimiz o kadar da zor değil, lay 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 lom. Korona işe başlıyor. Bir bakıyor bir Türk vatandaşı gece karanlıkta oturmuş deniz kıyısına, ayaklarını da suya şap şap vuruyor. Virüs harekete geçiyor. Diyor ki ben görünmezim ama şuna göstere göstere bir elense çekeyim. Tabii Türk havucu yemiş, bu durumun farkında oluyor. Kim var orada diye gözler far taşı gibi bir açılıyor. Bir de uzunları çakıyor. Virüs panik yapıp şaşırıp öylece kalıyor. Sonra virüsün aklı başına geliyor. Ben düşmanı niye böyle hafife aldım, böyle hata yapmam bir daha diyor. Korona saldırmak için yeni bir yöntem arıyor. Bu Türkler nasıl bir millet diye anlamaya çalışıyor. Bir de öğreniyor ki doktorların verdiği ilaçları da içmiyorlar. Korona kendi kendine korkacak bir şey yokmuş, bu Türk milleti hepten aptalmış, saldırıya hemen geçeyim diyor. Bakıyor lokantadan çıkmış üç kişi. Yolda dişlerini karıştırıyor, bir de sigara içiyor. Maskeler de çeneye indirilmiş, virüs keyifleniyor, tam da benim havam diyor. Hızlı bir şekilde saldırıyor. Virüs nereden bilsin bunlar içmişler bol sirkeli sarımsaklı işkembe çorbasını. Yarım metre kala zehirli bomba etkisi, virüs infilak. Korona yeniden toparlanıyor, bu Türk milleti zor bir millet galiba diyor. Yeni bir strateji geliştirmem gerek diyor, işe koyuluyor. Bakıyor üçü beşi bir arada Türkler, koronayı halt etmenin yollarını konuşuyorlar. Korona yaklaşıp dinliyor.
Birisi diyor koronadan korunmak için bol bitkisel çay içeceksin. Öbürü diyor birkaç meyveyi kabukuyla beraber soymadan dilim dilim doğrayıp karışım yapıp suyunu içeceksin. Virüs sana hiçbir şey yapamaz diyor. Ben virüsle savaştım, onu on günde halt ettim diyor vesaire. Bu laflar böylece uzayıp gidiyor. Koronavirüsü bunları duyunca hemen çaktırmadan uzaklaşıyor. Korona kendine yeni bir yol, yeni bir yöntem arıyor. Bir de bakıyor kalabalık bir kitle yarım yamalak takılmış maskelerle halay çekiyor. Korona diyor bu Türk, Türk'ün aptalı çok aptal, uyanığı çok uyanık. Ben bunları çözdüm. Bunlar aptallardan olanlar. Hemen saldırıya geçeyim diyor, saldırıyor, bütün kalabalığın ağzından içeri dalıyor. Ve savaş başlıyor. Virüs kaçacak bir delik, çıkacak bir yol arıyor. Maalesef virüs infilak. Aptal korona nereden bilsin ki bunlar kazanlarla kelle paça çorbası içmiş. Korona pes etmiyor. Türkler nasıl bir millet? Çözmeliyim. Korona bir ekip kuruyor. Diyor ki bir kısmımız bir Türk içine girip onu yok etmeye çalışırken bir kısmımız da dışarıda neler oluyor, nereden nasıl yardım alıyor, nasıl bizimle savaşıyor anlamaya çalışacağız. Tamam mı? Tamam. Bir Türk'e saldırıyorlar. Türk saldırıyı anlıyor, test yaptırıyor, pozitif çıkıyor. Evde karantinaya alınıyor. Korona diyor dur bakalım şimdi ne olacak? Çat diye bir telefon geliyor, geçmiş olsun. Sakın hapları içme, hasta ne yapayım diyor. Çiğ yumurta, çiğ süt karıştırıp iç. Virüs sana hiçbir şey yapamaz diyorlar. Korona şaşkın, dur bakalım ne olacak diyor. Bir telefon daha geliyor. Hapları içme, ya ne yapayım? Bol bol zencefil çayı iç, virüsün tam düşmanı. Korona hayret ediyor, dur bakalım ne olacak diyor. Telefon durmuyor. Bir telefon daha geçmiş olsun. Hapları içiyor mu? Hasta kızıyor. Tabii içiyorum. Telefondaki eyvah sen ne yaptın deyip dizlerini dövüyor. Bundan sonra sakın içme diyor. Hasta sen doktor musun? Ne bilip de neye dizlerini dövünüyorsun? Telefondaki sen doktoru, hekimi bırak. Bir şey biliyoruz ki konuşuyoruz. Sakın hapları içme. Korona di- dinliyor, bunları bir anlam veremiyor. Bu Türk milleti nasıl bir millet anlamadım gitti. Bir ara içerideki virüslere sesleniyor. Siz orada ne yapıyorsunuz, durumunuz nasıl? İçerideki virüsler çok kötüyüz. Korona az daha sabredin diyor. Durun bakalım ne olacak diyor. Telefon yağmuru durmuyor, devam ediyor. Elmalar, portakallar, meyve karışımları, bitkisel çaylar, hamsiler, balıklar, keçi boynuzu, besinli maddeler, A B C D vitaminleri, aklına daha ne geldiyse havalarda uçuşuyor. Hastaya içirmedikleri nane, yedirmedikleri ayva kalmıyor. Korona diyor, hastayı biz değil bunlar öldürecek. Korona içerideki virüslere sesleniyor. Virüsler pert olmuş, anlıyor, nereden ses gelsin ki? Korona yine di- e, diyor, dur bakalım ne olacak. Yanındaki virüsler isyan ediyor. Koronaya diyorlar, gebermedik virüs kalmadı, sen diyorsun dur bakalım ne olacak. Başka ne olabilir ki, bu ülkeyi terk etmemiz lazım. Korona durun bakalım, öyle hemen pes etmek yok. Bu Türkler nasıl bir millet çözmeliyim. Türk Korona Savaşı devam ediyor.